Bölüm 5. Başkanın mikrodalgası ışın kaçırıyor. Nedenini anlamadım ama birden sesim değişti. Hep kadın olmak istiyordum. Yani merak ediyordum. Cinsiyetimden memnunum, değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu sadece bir merak. İç sesimi kadın kadın duyuyorum. Fena da değil ha. Acaba buraya salınan gazlar iç sesimin cinsiyetini değiştirmiş olabilir mi? Ya da bu kentin sağlıksız besinleri bunu yapmış olabilir mi? Başkan kent için bir çılgınlık yapacağını duyurduğunda kimse ona inanmadı. Deniz projesi gibi yalan olacağını düşündük. İnsanlar kentte gezerken kahveleri soğumasın, soğusa da kolayca ısınsın diye kentin belli noktalarına kocaman mikrodalga fırınlar koydurmuştu. Buna sevindik. Ama kuşkuluyduk. Bir süre sonra mikrodalgalar çalışmaz hale geldi. Kullananın elinde kalıyor, yönetim ise yanlış kullandığımızı, suçun bizde olduğunu iddia ediyordu. Artık mikrodalganın bozulmasına sebep olan para cezası ödüyordu. Yavaş yavaş onları kimse kullanamaz hale gelmişti. Başkan çok üzüldü ve günde bir kere kullanılmasını zorunlu hale getirdi. Piyango gibi bir dönemdi. Fırınların önünde sıra oluyor. Sıra sizdeyken bozulmaması için dua ediyordunuz. Mikrodalga kullanımımız polisler tarafından kontrol ediliyordu. Kullandıktan sonra kimliklerimizi QR kodlara okutuyorduk. Fırın kuyruklarında makineyi kim bozacak? Bozmayacak 3 kişiyi tahmin et, bir hafta boyunca borç ödeme gibi bahisler oynanıyordu. Önce bahisler yasaklandı. Sonra kontrollü ve yasal hale getirildi. Herkes dalga geçiyordu. Herkes. Başkan ironiyi kaldıramadı. Mikrodalga kelimesini nasıl söyleyeceğimize dair bir genelge yayınladı. Artık gülümseyerek mikrodalga demek yasaktı. Neyse ki bir sabah uyandık ve mikrodalgalar ortada yoktu. Ama tartışma programlarında başka bir panik yaşanıyordu. Mikrodalgalar ışın kaçırıyordu ve hepsi kent sağlığına büyük zarar verip gitmişti. Bundan sonra üç kulaklı çocuklar doğacaktı. Bu kentte üretilen hiçbir şey yenmemeliydi. Bana göre ise kentin boku çıktı ve ben bir yere gidemiyorum. Tahminim belli. Bu mikrodalgalardan kaçan ışınlar kenti yok etmeye başladı. Yani kent yanıyor. Zaten mikrodalgaları biz bozduk. Hepimiz suçluyuz. Tüm kent suçlu ve bu vagon suçlularla dolu. Sürülüyoruz. Hepimizi mikrodalgaları doğru kullanma eğitimi vermeye götürüyorlar. Çantamda bu kentin ineklerinden sağılmış bir kutu süt vardı. Bunu açlıktan kırılınca içmeyi planlıyordum ama bu iç ses beni rahatsız etmeye başladı. Biraz daha devam ederse iç sesimi başkası sanıp konuşacağım. Hatta ona çıkma teklif edeceğim. <laughs> Merhaba iç ses. Ha?